İşte bu tam solucana uygun bir son olacak. <laughs> O kadar zor mu? Ne söylemen gerekiyor? Hadi solucana söyle. <laughs>
Sana yenilmeyeceğim. Rakibim Nemesis bile olsa yoluma çıkan herkesi ezip geçebilirim. Beni anladın mı? Benim adım Ryuga. Ben bu dünyanın en güçlüsüyüm ve Ejderha İmparator da benim Beyblade'im. İşte üstün hamle. Ejderha İmparator'un son darbesi.
Nemesis!
<laughs> İşte bu harika. O kadar harika ki bu dünya üzerindeki en iyi duygu. Evet. <laughs> İşte bu harika.
Ryuga!
Nemesis'in gücüne sonuna kadar dayanarak iyi iş çıkarttın. Ve işte ödülün. Al bakalım. Özel hamle. Büyük yıkım!
Ryuga! Olamaz. Ryuga. Olamaz. Bu imkansız. Ryuga! Ryuga!